Ağzı çok bozuk Elçin. Baksana üstümüzü başımızı batırdı. Salonu da rezil etti. Mutfağı da yaktı. Daha ilk günden hayatımızın altını üstüne getirdi. Nasıl olacak bu iş?
Hemen pes etmek yok Metin. Pozitif olacağız.
Pozitif olun siz bakalım. Başarılar.
Aklından çıkarma, pozitif olacağız.
Buyurun.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Gelin bir öpücük verin.
Ah!
Elçoş.
Oh.
Bak ben daha fazla pozitif olamayacağım, haberin olsun.
Ah, sanırım ben de Metoş.
O zaman yarın sabah ilk iş. Bu küçük şeytanı geri götürüyoruz.
Acaba bu akşamdan mı götürsek?
Benim küçük bir işim var babysiler. Anneş, Grand teyzoş. İşlem tamam. Beni evlatlık edinmekten vazgeçtiler. Yarın beni yuvaya götürecekler.
Aferin be kızıma, aferin. Gurur duyuyorum kız senden, gurur duyuyorum.
Ben de senden gurur duyuyorum. Kuzum benim, kuzum. Başarılı çocuk ya, başarılı çocuk.